Edirneli on yedi yaşındaki Tunahan Yaykındağ, otuz ülkeden iki bin genç şefin katıldığı yirmi bir Uluslararası İstanbul Mutfak Günleri Festivali yemek yarışmasında, kırık koluyla “Yılın Altın Genç Şefi” seçildi. Doktor Sadık Ahmet Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri Alanı son sınıf öğrencisi Yaykındağ, yurt içi ve dışındaki yarışmalara katıldı. İstanbul'da Türkiye Aşçılar ve Şefler Federasyonu'nca düzenlenen uluslararası yemek yarışmasına hazırlanan Yaykındağ'ın kolu, yarışmaya üç gün kala geçirdiği kaza sonucu kırıldı. Sağ kolunun alçıya alınmasına rağmen hedefinden vazgeçmeyen Yaykındağ, otuz ülkeden iki bin genç şefin katıldığı yarışmada yaptığı yemeklerle “Yılın Altın Genç Şefi” seçildi.
Tunahan Yaykındağ abi bu adamı şey yapmayın artık, kaydını yaptırmayın. Bütün madalyaları topladı Abdi Usta. Beşinci madalyası ve tek koluyla. Büyük bir alkış rica edebilir miyim? Büyük, kocaman. Evet. Tebrikler. Evet, yılın altın genç şefi.
Gerçekten bu yarışmada bize emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Ve e, o andaki heyecanı size anlatamam. Ya orada yaşadığım tecrübeler vesaire gerçekten benim önümüzdeki e, kariyerime olan çok büyük bir etki. Daha öncesinde de hani Türkiye ikinciliği, bölge birinciliği vesaire bu tarzda dereceler almıştık. Fakat bu uluslararası bir yarışma olduğu için e, daha farklı bir deneyim. Oradaki atmosfer, oradaki yabancı jüriler vesaire vesaire bunlar çok daha farklı bir e, tecrübe yaşatıyor bize. Ve hani birden fazla kategoriye katıldığım için hani üç kategorinin de atmosferi çok farklı. Benim amacım e, çok büyük bir holding kurup sekiz katlı on katlı bir şirket kurup e, bu katlarda farklı işte Türk mutfağı, Fransız mutfağı şeklinde restoranlarda e, lezzetleri sunmak, çeşitli lezzetleri sunmak istiyorum.